Evet, buradan Hacı Nezonun nevelerini saygıyla, sevgiyle selamlıyoruz. Iğdır Karakoyunlu, Karakoyunlu Atı Ocağı, arka bağlarımız. Kelba Bayram amcam şu anda bostanda Salatalık topluyor.
Salatalık topluyorum.
Bereketli olsun, bereketli olsun.
Allah, hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Eyvallah.
Allah var eylesin sizlere.
Maşallah emi güzel olmuş ha. Domates, biber, salatalık, kavun, karpuz. Böyle bunları bir daha bunun Hacı Nezo'nun nevelerini bir Sağ olun.
Ne kadar yaparsınız aparın.
Nezo'nun nevelerini bir davet ettik. Hele buraya bir gelsinler.
Ha, gelsinler, yesinler, içsinler, toplasınlar, aparsınlar da be.
Eyvallah, sağ ol. Eline sağlık maşallah maşallah. Çok güzel olmuş. Bak bostanda yok yok kavun, karpuz, salatalık, biber, domates böyle.
Domates, salatalık, patlıcan, ayçiçeği, çitleme.
Oralarda Ferzende ile Ferzende ile Sultan Ali'nin. Burası tam karşımız çiftlik. Ferhat'la Müşteba'nın. Maşallah. Allah bereketini çoğaltsın emi. Allah seni var eylesin. Başımızdan eksik eylemesin.
Ol.
Bak. Salatalığın büyüklüğünü görüyor musunuz arkadaşlar? Domateslere bak. Çil çil maşallah maşallah. Ağzınız sulanmasın ama çıkın gelin bu taraflara. Bak görürsünüz değil mi domatesleri? Maşallah. Kalbaya maşallah burada doğal yaşıyor. Bak.
Allah var eylesin.
Genç kalmış. Allah sağlık afiyet versin. Dur böyle Tükaz yengeme doğru, Kalba Tükaz yengeme doğru gidim. Böyle ayçiçekleri. Bu da Ferzende haloğlumun, emmoğlumun yazlığı balaxanasıdır. Evet, bostanda şu anda çalışma var. Kalba Tükaz yengemle Nurgül şu anda bilmiyorum neyi bölüşemirlerse hararetli bir konuşma geçiyor aralarında.
Dolu, bostan dolu maşallah subhanallah.
Hepinizi öpürəm, hepinizi öpürəm. Gələ bilərsiniz.
Bak hepinizi komple öpülmüş.
Kendimi çok şanslı hissediyorum. Çok mutluyum.
Domateslerimi görürsən, bura bax, gəl da görsət burada.
Memleketime geldim.
Maşallah. Bunların hepsinin de ağzı sulanacak.
Ha.
Vay maşallah maşallah.
Nazar değmez inşallah.
Ay maşallah maşallah. Ha, min defa maşallah demişim.
Maşallah subhanallah.
Görürsen çok güzel ya.
Ne zaman yiyeceksin? Yardım edeyim sana.
Nurgül onlardan al şimdi birazdan şey pişireceksin ya.
Hə,
Tam ona göre iyi oldu olgunlaşıptı yenge. Yenge hele kopart bile göster.
Bu qopardı.
Hakiki halis muhlis Iğdır Karakoyunlu domatesi.
Doğal.
O ince kabuk ha. Beh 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 maşallah. Bostanda yok yok. Çalba yenge ne demek istersin? Böyle günleri nasıl geçir burada?
Çox gözəl, çox gözəl.
Pehlivan gibi çalışırsan ha.
Hə, bu işi görməsəm çox xəstə olaram.
Ay maşallah.
Amma bunu görürəm deyən şəkəri də qayb edirəm.
O şeker de yok olur. Bravo.
Hayır.
Sen özün zaten şeker gibi bir hanımsın. Maşallah. Emim çok şanslıdır. Emim dört ayağının üstüne düşüyor. Farkında değil.
Əmim elə qaşqabağını sallayır mənə.
Başa gəlməz.
Ay maşallah, ay maşallah. Biberler.
Az belə getdi, getdi, mən bu yana düş.
Beh, beh, beh. Ha, bostanda yok yoktu ha.
Az.
Ay maşallah.
Çok sağ ol. Allah bereket versin.
Ay qız, afiyet olsun. Afiyet şeker.
Bereketli olsun. Allah'a emanet olun.
Haber ver, yardım edeyim yenge.
Nə zaman?
Ha, yengem ha, ayçiçeği az az kalıp ha olacak değilse yenge.
Ne zaman istesen.
Ha, bunlar bibarlara qaranlıq eləyir, mən onun üçün bunları yoluram.
Beh, beh. Ha. Bibar da, bibar da maşallah bibar da ha öyle.
Hə, bibardır. Ha.
Beh beh beh. Ay maşallah maşallah. Her birinin üstünde bir yeşil var neredeyse.
Aynen, aynen.
Kelem de ekip sen ha.
Ha, kərəmlərim də var.
Ay maşallah.
Hər şey var, hər şey ya da.
Ha bağda bostanda yok yoktu. Hele bunlar da kuş üzümü dediğimiz o hırdaca domateslerden, dıngılı domates.
He?
Dıngılı domatesler de gösteririm bunlara.
Bu da Şaban hardan yığdığım bibarlardır, çalışır.
Maşallah çuval çuval biber, domates, çeşit çeşit böyle tam pişmeye hazır yani, yemeğe hazır.
Bunları da aldı.
He, aldım hamısını.
Bu dıngılı bibarları.
Ha, aha bunlar da dıngılı, bunlar acı da ama değil mi? Ne güzel.
Hə, bunlar zəhər.
Nurgül, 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 Nurgül bunlardan. Nurgül bunlardan çünkü şey yapacağız birazdan. Her sabah biz domates, biber böyle
Bak, ne güzel, ne güzel. Ama get tez gəl.
İnşallah, inşallah.
Vallahi get tez gəl yine.
Gidip qayıdacağım inşallah nasip olarsa.
İnşallah.
Nurgül bunlardan biraz o tavaya atsan tamamdır ha öyle.
Tamam, yeter bu kadar.
Beh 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 beh.
Səfər bunu da çək, bunu da çək, tamam ta.
Ay maşallah bunlar da sırada gelir. Evet.
Hə, bunları şitil salmışam.
Şitil he, helal olsun. Vallahi maşallahınız var. Buralarda fasulye bölümü.
Hə, fasulye, hə.
Yok yok, bura karpuz bölümü. Karpuzları yığıplar ama. Evet, karpuzlar burada ha bir iki tane kalıptı. Böyle güzel yaxşı kara kara karpuzlar var.
Trabzon'da hele yeni meyve veriyor. Ben hele biliyorum yaz yeni başlıyor.
Burası da Sultan Ali ile Ferzende hem oğlumuzun maşallah burada da güzel bostanı var. Beh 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 beh. Böyle güzel de bir çardak yapmış Ferzeli buraya. Evet. Sultan Ali'nin domatesleri bunlar da maşallah. Biberleri. Ben hayatımda böyle biber tarlası görmedim. Maşallah çok güzel. Beh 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 beh.
Bu tarafta Ferzeli'nin. Ha da burada her şey var imiş. Maşallah. Ama Ferzeli yemişleri yığıpsan diyese. Yemiş. Ha dur. Dur Ferzeli'nin bağından bir tane yaman sarı yemiş tapmışam. Aha. Aha. Aha gördünüz. Be be be. Vay maşallah. Yaman bir tane sağlamını tapmışam. Haya. Bak böyle sapsarı hakikti ha. Bu da Müştebanın bağı. Erikleri görürsünüz mü? Bakın bakın karallar. Karallar kırılır. Ah. Bu da size karallarımız. Maşallah. Maşallah. Bak gördün yenge.
Fazla ilaç sapıyım hamısı qoxu.
Ama yok bu sağlam kalıptı.
Yasa.
Çok iyiydi. Dur öbürü bizim de bağı çekim.
Yenge o maşın yaşından biraz küçülüyor. Yıllardır yememiş.
Burada bizim bağımız. Allah selamet versin. Sakine yengemle Nevruz abim buraya ekmiş. Burada da maşallah ne ararsanız da var. Biber, domates, salatalık, kavun, karpuz. Aynı zamanda eriklerimiz halen duruyor, alçalarımız yani. Bak şeyi bile var yengemin. Böyle. Evet. Hacı Nezo'nun neveleri. Ha, çıkın gelin bu taraflara. Burası sizin öz köyünüz, öz hayatınız, öz bağınız, öz bahçeniz. Böyle arada bir yad eləyin. Burada rahmetli Kasım emmin yeri. Kelva Bayram amcam ekmiş. Ama güzel ekmişler yani. Çok güzel.
Ada görən bayılacaq da.
Ha elə görən bayılacaq. Atacağım bizim gruba.
Bekle salakları içecek.
Vallahi. Böyle turist hemen.
Şansdan qazağımı da tərs geymişim.
Yo böyle daha güzel sen.
Ay.
Seni mi çekeyim?
Bizi de çek, bizi görür. Millet görsün kimdi bunu çeken.
Oo, yakışıklı abim, canım benim.
Bak, bu benim can yengem.
Canım amcamın hanımı yengem, Tükaz yengem.
Allah var eylesin.
Sağ ol, sağ ol.
Kavunumuzu da görün yani.
Oo, çok güzel.
Ferzande'nin bahçesinden yer
Arakladık.
Çaldım.
değiştirdik, <laughs> arakladık.
<laughs> Arakladık. Sabah sabah ava çıkmışız.
Şimdi Ferzende bunu görünce cinli olacak. Kim bilir kaç gündür bunu gelir böyle böyle bakır. Deyir ha bu dursa kıyamır ha.
Sağ ol.
Ne güzel kokuyor yenge, hele bir kokla bak.
Sağ ol. Bax bilirəm. Bu yumru
Vallahi cennet kokusu.
Görürsen <laughs>
yemişdi.
Cennet kokusu.
yumru yemişti.
Yumru yemişdi o belələrdən də uzun deyil sanki kimi.
Ferzende.
He.
Ferzende değil, ben bundan ne çekirim?
Aa, niyə yığmadın oradan qavundan?
Yeter ya, boş ver yenge.
Maşallah.
Ha qız kəsirik.
Tamam ah.
Buradan Iğdır Karakoyunlu'dan Hacı Nevzam'ın nevelerinin bostanından saygılar, sevgiler, selamlar. Hepinizi çok seviyoruz. Allah'a emanet olun.
Allah'a əmanət, Allah'a əmanət. <laughs> Mənə bax.
Tükaz yenge, her şey için çok teşekkürler. Allah razı olsun.
Ay sağ ol, var ol, afiyet olsun.
Allah çok versin. Bağınıza, bostanınıza.
Afiyet şeker olsun.
Her şey çok güzel, doğal, harika bir yerde yaşıyor bunlar. Çok şanslılar.
Evet.
Hə.
Doğuştan şanslılar.
Evet. Bak şimdi size erikleri göstereyim
Sabah biraz qocaldım ha.
Yok iyi.
dalında.
Vallahi maşallahım yok.
Köyde garal diyorlar ama şehirde de erik
Ucaldım ha, varlı.
Evet, yoksa mümkün değil.
diyorlar. Dolu üstleri.
Yəni o əlimi qoyam.
Burada Muştabanın bağı.
Yok, yok, yok. Çalışmayı elden ötürü.
Nə oğluya möhtəcəm, nə də qocaya möhtəcəm.
Yoncası.